Serum var ve alkış sesleri geliyor şu anda. Bulunduğumuz noktaya alkış sesleri geliyor. Şu anda bu çevredeki herkes koşuşturuyor. Enkaz alanına doğru koşuşturuyor. İnanılmaz bir manzara var. Çıkacak. Ve bir kişi var orada. Çıkarıyorlar. Bir çocuğu daha çıkarıyorlar. Ben size dedim, umut var dedim. İşte şu anda arama kurtarma ekipleri enkazın altından bir kişiyi daha sağ salim çıkarıyor. Umutlar tükenmedi. 91. saatte bir kişi daha enkazın altından sağ salim çıkarılıyor. Kuvvetle muhtemel görüntü, o görüntülerden anladığımız bu kişinin bir çocuk olduğu yönünde. İşte sarılıyorlar. O çocuğa sarılıyorlar. Vücudu ufacık. Görüyoruz. Ama arama kurtarma ekiplerinin işte neredeyse bir kişinin kucağında şu anda enkazın altından indiriyorlar. Enkazın üzerinden indiriyorlar. Çevredeki herkes alkışlıyor. Ufacık bir çocuğumuz şu anda enkazın üzerinden sağ salim indiriliyor. Çok şükür. Şu anda TRT Haber ekranlarında bir mucizeye tanık oluyorsunuz sevgili izleyenler. 91. saat, burası Rıza Bey Apartmanı. 91. saatte ufacık bir çocuğumuz enkazdan sağ salim indiriliyor şu anda. Bir çocuk daha kurtuldu. 91. saatte bir çocuk daha kurtuldu. Umut var demiştim ben sizlere. Çünkü umut var dediğim anda içeriden arama kurtarma ekiplerinden bir mesaj gelmişti. Bir çocuk var. Galiba bir çocuk var. UMKE ekipleri aşağı indi mesajı gelmişti. Onu sizlere aktaramamıştım. Olur ya, bir yanlışlık olabilir, yanlış bir bilgi gelebilir diye sadece umut var demiştim. İşte o umudun sebebi buydu. Çünkü o umut var, çünkü o umutlar yeşerdi. Ve bir çocuğumuz daha enkaz altından şu anda sağ salim çıkarılıyor. Şu anda bu noktada arama kurtarma ekiplerinin görüntüsünü sizlere anlatabilmem mümkün değil. Neredeyse etrafımdaki herkes ağlıyor şu anda benim. Ve buna, ya bu görüntü gerçekten çok özel bir görüntü. Günlerdir beklediğimiz görüntü buydu aslında. Günlerdir sizlere vermek istediğimiz haber buydu. Müjdeler olsun, 91. saatte bir çocuğumuz daha enkazın altından sağ salim çıkarıldı ve şu anda iniyor. İşte bu alkışlar hem 91 saat boyunca O yaşam mücadelesinden vazgeçmeyen el kadar çocuğumuza ve belki de işte herkesi bir kez daha saygıyı hak eden o arama kurtarma görevlilerine. Şu anda yapılan bir anons var, onu anlamaya çalışıyorum. Bulunduğum noktada çaprazımda ben görebiliyorum şu anda bir ambulans hazırlandı ve o noktaya doğru 91 saatin ardından gelen bu mucizede o ambulansın üzerinde çok ciddi bir hazırlık var. Buradan zaman zaman maalesef yayın noktamızda arkamızdaki ambulansların sessiz sedasız geçtiğini gördük. Çünkü o ambulanslar maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımızı taşıyordu ama bu kez o ambulans bağıra bağıra gidecek buradan. Çünkü içinde bir çocuk var ve bir an önce bu çocuğu hastaneye yetiştirmeye çalışacaklar. Şu anda çevredeki herkes, gazeteciler, vatandaşlar, bu noktadaki polisler, arama kurtarma görevlileri, herkes ya alkışlıyor ya ağlıyor burada.